Aa, Turkish, Turkish abi. Abi Turkish. Çok güzel.
Esat bum bum.
Büyük başarı amına koyayım ha. Ha, büyük başarı amına koyayım. Gel iki tane mermi ben amına koydum seni.
Ha,
Abi no küfür, no küfür.
Küfür, küfür, düşman, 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 Düşmana küfür.
No küfür, no küfür abi, no küfür. Düşman.
Düşmana küfür ediyor, düşmana, size değil.
Abi, abi.
Değil lan, size değil ya.
Okey abi. Abi gel, biz iyi oyuncu abi. Biz iyi oynuyor abi.
Bunlar TikTokçu mudur nedir vallahi, konuşmalara baksana Arda ya.
Abi de isteğine gidiyorlar ha.
Abi no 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 no, I am hacker abi. Ben hile hile hile. Merak etme abi, hile ben.
Hile mi?
Ne, ben iyi oyuncu abi, iyi iyi iyi.
Acımam ha.
Oğlum hesabımızı banlarlar la, hile yapma la.
No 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 no, arkadaşım iyi oyuncu, ben iyi iyi.
Abi çatıdan in abi.
Abi bekle gel. Abi bu bura bura abi bura. Gel abi.
Oğlum. Hırmır yapıyor da o çocuğu nerede göremiyorum ha.
Silah yok, silah yok.
Vur bunu abi.
Ben Esat. Ben Esat.
Arkadaş ya.
Abi.
Esat bum bum. 3 numara sen kaç kaç, yallah yallah.
Abi Suri Suri kaç abi, kaç abi, kaç abi Suri.
Kaçmaz abi Suri. Suri savaşır.
Neredesin? Hadi neredesin? Bitirelim şunu.
Siz Türkiye'de misiniz?
Vurdum abi.
Abi biz Türkiye'de, evet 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 abi, biz 10 senedir abi.
Maaş kaç para, maaş maaş?
Ben 20.000 TL alıyor abi. Bravo.
Çatıda var, çatıda orada ha, önünde var ha.
Öldü abi.
Oo abi.
Araç
Abi 3 numara hile abi. Abi sen ne kadar alıyor? Evet abi sen ne kadar?
Ben 40 bin, 40 bin.
Oo ne iş yapıyorsun abi, ne?
Ben karı satıyorum, karı.
Oo abi you pezevenk.
He, pezevenk.
Oğlum bunlar TikTokçu gibi var ya, ben sana söyleyeyim hatta.
No, no. No abi no, kötü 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 kötü.
Olsun yavşaklar TikTokçu ya.
Abi no TikTok, no TikTok abi.
<laughs> Ulan ya TikTokçusunuz ya Instagramcısınız. Yürüyün gidin. <laughs> Allah kahretsin.
Çok mu komik? Çok mu komik?
Oo tamam abi, biz sizi kurtaracağız abi. Biz iyi
Sen kimsin lan? Az hücreli.
oyuncu.
<laughs> Ben güzel, böyle güzel Türkçe konuşan hiç Suriyeli görmedim Emre abi, sen gördün mü?
Abi 10 yıl 10 yıl. 10 yıl abi 10 yıl.
Şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Yani ne güzel bir Türkçe ne Suriye. Yani ikisinin arasında olduğu için ele veriyor.
Nereye gidiyorsun lan? Alanın tersine Gidiyorsun lan.
Abi. Bot.
Bunlarda hile var Emrah abi.
Ben hile abi, hile 3 bot.
Bizde yok.
Bunlar bizi öldürecekler ha.
He. Öldük zaten. Buradan kurtuluşumuz yok ki.
Abi ne oldu abi?
Abinin amına koyayım seni.
Tam oldu.
No küfür abi. No küfür abi.
Uçak bizi niye getirdin buraya? Pezevenk.
Abi abi.
Abi.
<laughs> Allah. Oğlum ne manyaksınız siz lan. Allah sizi kahretmeye mi ya? <laughs> Allah kahretsin sizi. Bir olmadı değil mi? TikTok muydu? Instagram mı? Video olmadı. <laughs> Şerefsizler.
Hadi iyi oyunlar abi.
Yok yok. Güzel, güzel oldu abi. İyi oyunlar abi.
<laughs> Hadi kendinize iyi bakın hadi.
Oğlum adamlar ne kadar çok konuşuyordu. Oğlum adamın adına bak. Abi Asad Bum Bum. Abi ben soruyorum.
Esselamun aleyküm. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Suriye'nin başkenti nereydi? Hadi bunu bana söyle, o kadar Suriyelisin.
Şam abi Şam.
Ankara abi.
Şam abi Şam.
Senin önüne gel. Gel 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 gel. İsa gel bizi kaldır.
Elini indir, hareket yapma.
Refik. Enişteydik.
Demek öyle. Demek sen çok zekisin, kafana motor kaskı taktın demek.
Abi no bomb.
Hadi gel beni kurtar hadi.
Ne yapabilirler amına koyayım? Sizin ananızı sikerim. İsa seni her türlü kaldırırım. Bak kardeş durun, adam akıllı oyun oynayalım, ciddiyim bak. Sikeyim tamam. Alayım o anana gömeyim ben seni.
He? Abi abi abi.
Allah.
Gel gel. Gel abi. Abi abi gel abi.
Ben bağlayayım ulan sana.
Abi Esat'a gel. Esat'a gel.
Al abi Esat abi. Vur abi.
Esat abi senin.
Oğlum durun adam akıllı oyun oynayalım. O çocukları.
Hadi git bir yere beni çarpmadın ama.
Sen bana liyakat atma yeter.
Abi atma lütfen lütfen.
Azıcık ama daha attı sen bekle.
İptal et aman abi.
Onayla ve raporla.
Orospu çocuğu şikayet etti beni.
Seni küçükken 3 kere havaya atıp 2 kere mi tuttular lan?
Baba.
Abi çok kötü. Abi sen kötüsün abi.
Seni sikerim sen bekle.
Ay ensem ağrıdı ya.
Gerçek Araplar geldi amına koyayım.
Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Nerelisin lan? Nerelisin?
Halep. Halep, Halep.
Suriyeli ben amına koyayım hepinizin.
La biz de Müslüman, Müslüm, Müslüm.
Götürsünüz.
Ulusum ulusların en büyüğüdür. Türk oğlu Türk'üm ben.
Ben de sikerim
sikerim.
Arvadını s*** çocuğu. Arvadını.
Abi, abi no küfür.
Sus. Sus.
Bak nereli olursan ol bulurum seni bak.
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum, dağları taşları aşacağım geleceğim. Seni yakalayacağım, senin avradını.
Hepinizin analarını sikmişik. Hepinizi sikildiniz ya.
Mezarını kazarım.
Biz Türklerde siktik, Suriyelilerde siktik.
Sen ana...
I am hacker, hacker. I am hacker. Ben hile abi, ben hile, hile.
Sen hile, okey.
<laughs> Sen siktir.
Burada
Çok komik
burada gerçek adam var abi. Abi.
Anam sikim, orada ne bok var? Anam sikim, orada ne yapıyorsun? Burada ne?
Abi nereye? Nurettin abi. Nurettin abi.
Yiyorsa odaya gel lan.
Tamam abi geleceğiz.
Gel,
VS geleceğiz abi. Tamam geleceğiz abi. Ekle abi, geleceğiz VS abi. Abi.
Nurettin
Şu dağ farelerine dersini verelim.
Gidelim abi, hadi VS gidelim.
Hadi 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 hadi.
Anlaşılan sen daha Türklerle bir uğraşa girmemişsin. Yoksa bir Türk'e böyle pencere altından teslim ol diye havlamazdın.
Lan sende pink yok mu? Bir tek bende mi var?
Lan dağ faresi. Ezerim seni ayağımın altında.
Lan yapamadım.